Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Sayı ve kesir problemlerinde beşinci testteyiz. Vaktimizi cayır cayır harcamadan devam edelim. Şöyle yan tarafa dikkatle kaymasın. Bismillah. Dikkat. İbareler zaten sorunun gidişatını belirleyecek. Benzin deposu tamamen dolu olan arabasıyla yola çıkan Osman Bey sırasıyla birinci ve ikinci istasyonlardan şekillerde gösterilen miktar ve fiyatlarla benzin almış ve önemli, her iki istasyondan da benzin deposu tamamen dolmuştur. Her iki istasyonda da tamamen dolmuştur. Peki. İstasyonlar arasındaki mesafede arabanın her bir kilometrelik yolda otuz kuruşluk benzin harcadığını hesaplayan Osman Bey bu hesapta istasyonlar arasındaki mesafeyi gerçek mesafeden doksan kilometre eksik aldığını fark etmiş. Abo. Buna göre istasyonlar arasında bir kilometrelik mesafede gerçekte kaç kuruş benzin ya harcamıştır? Bak, dikkat edeceksin. Benzinleri deposunu pardon tam dolu olarak istasyonlardan ayırıyor. Başladı yola, geldi bu istasyona. Doldurdu. Geldi bu istasyona, bak on üç buçuk litre almış, doldurmuş. Demek ki bura tam dolu çıkmıştı yola. Buraya gelene kadar on üç buçuk litre e, yakıt harcamış ve litresi altı liradan. on üç buçukla altıyı çarp yirmi yedi ile üçü çarpmak demektir. seksen bir e, T L yakıta para harcamış, tamam mı? E, yirmi yedi, iki, üç, seksen bir. Evet. Peki şimdi buranın metre e, uzunluğu iki istasyon arasındaki mesafe, ama bu yanlış hesap diye yazalım. Yanlış hesap. X olsun değil mi? Kilometre olarak. Şimdi sen bu aralıkta hesaplamışsın ki bir kilometrede otuz kuruş yakıyor. Kilometrede yaktığı, ne kadar yaktığını nasıl bulurum? Bütün harcanan parayı kilometreye bölerim. Bir kilometrede ne kadar yaktığını bulurum. seksen bir lira yakmıştı değil mi? Kaç kilometre? X. Tamam. Ee, ama bunu dikkat edersen altı lira demiştik. altı yüz. yüz nereye geniştirelim? Kuruşa çevirelim. Çünkü biri lira biri kuruş bozukluk yanlış olur. Kilometrede otuz kuruş yakmış. Şimdi güzel. Ee, sıfırların birini götür. üçe böl bir, üçe böl yirmi yedi. İçler dışlardan x yirmi yedi. O zaman buranın ben yirmi yedi kilometre olduğunu anlıyorum. Değil mi? Peki. Ee, başka bir hatamız var mı arkadaşlar? İşlem hatası yapmayalım diye tekrar tekrar ne yapıyorum? on üç buçuk litresi e, altı liradan almış. yirmi altı, yirmi yedi, üç ile çarp seksen bir. iki sıfırını koyduk. Tamam, böldük. Kilometrelik hesabı otuz. Hah, evet, hatamızı düzeltelim. Bak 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 hatayı gördük. Sadeleştirmeleri yaptım da burada bir sıfır götürdüm. Bu kaldı. yirmi yedi yine bunu çarptım. iki yüz yetmiş. İki istasyon arası iki yüz yetmiş kilometreymiş. Ama ben yanlış hesap baz almıştım. Gerçekten doksan kilometre az hesaplamıştım değil mi? dokuzu da doksan kilometre eksik hesaplamıştım. doksan da eklersen iki istasyon arası gerçekte üç yüz altmış kilometreymiş. Tamam mı? Şimdi bir kilometrede ne kadar yaptığımı hesaplayayım.
Ne demiştim? Ee, seksen bir litre, e, seksen bir lira harcamıştım. Bunu e, şeye çevirelim kuruşa. yüz kuruş bölü üç yüz altmış. İşlem hatamız yoksa bu böyledir. Sıfırın birini götürelim. üçe böl on iki, üçe böl yirmi yedi, üçe böl dokuz, üçe böl dört. ee, ikiye böl iki, ikiye böl beş. dokuz kere beş kırk beş. Aşağıda da iki kaldı. kırk beşi de ikiye böldüm mü? Kilometre başı gerçek harcama yirmi iki buçuk kuruş lira olmuştur arkadaşlar. Edirne. Bir iş yerinde çalışacaklara anketler uygulanmıştır. Bütün çalışanlara en az bir, en çok dört anket uygulanmıştır. iki anket uygulananların sayısı üç anket uygulananların sayısında eşittir. Uygulanan toplam anket sayısı iş yerinde tüm çalışanların sayısından altmış fazla olduğuna göre en az üç anket yapılan kaç kişi vardır arkadaşlar? Şimdi şuradan kurtulalım. Bak dikkat et. Şöyle diyelim. bir anket, iki anket, üç anket ve dört anket yapılanlar. Şimdi bunları da ama güzel bir tablo şeklinde yapmaya çalışalım. Ne oldu böyle? Şöyle pardon. Heh. Geri alalım. Çok kalın oldu arkadaşlar. Heh. Şimdi güzel bir çizgi çizelim. Şimdi dikkat edin. Yana not düşmek zorundayım. Kişi. Anket değil. Kişi sayısı olarak. Bir anket yapılan kişi sayısı A. İki anket kişi yapılan kişi sayısı B. Zaten iki anket yapılanlarla üç anket yapılanların eşitliyordu. B olacak. dört anket yapılan kişi sayısı da C olsun. Şimdi ufak işlemlerle burayı bitireceğiz. Şurayı yukarı alalım. Şimdi uygulanan toplam anket sayısı bak. A tane kişiye bir anket uygulanıyor. A çarpı birden A. B tane kişiye iki anket uygulanıyor. iki B. üç B. B tane kişiye burada da aynıydı ya. üç anket uygulanıyor. üç B, dört C. Bu toplam anket sayısı eşitmiş toplam kişi sayısından çalışan sayısı A, B, B, C. Tamam. A, iki B artı C. Bundan altmış fazlaymış. Zaten bunu yerine yerleştirdikten sonra bir sekmede kalmıyor. A'lar gider. iki B'ler gider. C'yi şuraya atarsan üç B artı üç C eşittir altmış. Buna bağlı olarak da iki tarafı üç ile sadeleştir. B artı C yirmi. En az üç anket yapılanların kişi sayısını soruyor. En az üç anket ne demek? üç veya dört anket yapılan kişi sayısı. üç anket yapılan kişi sayısı B. Veya dediği için ekliyorum. dört anket yapılan kişi sayısı C. B artı C'yi soruyor. E onu da daha yeni buldum. yirmi bulurum arkadaşlar. iki Adana.
Kesir küsürlerle az buçuk uğraştıracak ama olsun. Buradaki soru da güzel bir soru. İşlemlerde lazım olabilir diyerek hemen şuraları çaktırmadan derin bir temizlikle alıyorum arkadaşlar. Hatta yetmiyor da bana, şurayı kaldırıyorum. Peki güzel. Bana diyor ki, hatta biraz daha uzaklaşalım arkadaşlar. Aşağıda hacimleri birbirinden farklı olan kapların kaçta kaçının su ile dolu olduğu altlarına yazılmıştır arkadaşlar. Peki bana diyor ki A kabındaki suyun tamamı, çaktırmadan da siliyorum burayı. B kabına suyun tamamı B kabına döküldüğünde B kabı tamamen dolmakta ve B kabından C kabının altıda biri kadar su taşmaktadır. Ee, peki B kabındaki suyun tamamı da döküldüğünde falan filan, yani bunları artık sorun üstünde yapmak daha mantıklı arkadaşlar. Yer harcamayalım kendimize. Şimdi şöyle düşünelim. A kabının hacmi diyorum, suyu demiyorum. K kabının tamamı beş A olsun. iki A'sı doluymuş yani. üç A'sı da boş kısmı. B kabı da sekiz parçadan oluşuyor. Öyle düşünelim. sekiz B tamamı olsun. Yanlış yazıyorum az daha. beş B'si dolu kısmıdır. Kalan boş da üç B. Şimdi şuraya dikkat et. Bunların tamamından bahsediyor. Bu da altıda birinden bahsediyor ya C kabına. C kabının tamamını altı C diyelim. E, ikide bir yarısı doluymuş. Yani üç C dolu, üç C de boş. Adım adım zaten cümlelere dikkat edersek soru bize kendini ele verecek diye düşünüyorum. Peki gelelim. A kabındaki suyun tamamı B kabına döküldüğünde, bak şimdi A kabındaki suyu iki A'ya aldım. B kabındaki beş B suyu üstüne ekledim. Bu su nelerden oluşuyor? B kabı tamamen doluyormuş o zaman. Yani bu su neye eşit? B kabının tamamına eşit doldurulanlar. Artı bir de taşan su var da. C kabının altıda biri de sonuçta bu toplanan sudan geliyor. C kabı altı C idi. altıda biri nedir? C. Tamam. altıyı sadeleştir C. Tamam. Şunu da karşıya atalım. iki A eşittir üç B artı C benim buradan elde ettiğim ilk bilgim oluyor. Şimdi bununla devam edelim. Burada da B kabındaki suyun tamamı C kabına dökülürse, yani beş B getirdim. C kabındaki üç C'nin üstüne eklediğim mi C kabı tamamen dolmakta ve hiç su taşmamaktadır. Yani altı C'lik kısma getiriyormuş. beş B eşittir üç C. Aha, şimdi şuraya gelelim. A, B, C arasında bir ilişki yakalamam lazım. beş B üç C ise B'yi üç K dersem C'ye beş K diyeceğim. A'yı nasıl bulacağım? Burada yerine yazalım. B'ye üç K demiştim. C'ye beş K. dokuz, beş daha on dört, ikiye böl yedi. A'da yedi K. Adım adım geliyor. Buna göre B kabındaki suyun tamamı A kabına döküldükten sonra diyor. Şimdi B kabındaki su A kabının içinde iki A var. B kabındaki suyun üstüne ekledim. Eşittir. Ee, eşittir demiyorum. Bunun üstüne bir de C kabındaki suyun kaçta kaça dökülürse. C kabındaki su neydi arkadaşlar? Tamamı, bak C kabındaki suyun diyor. üç C'nin kaçta kaçı? K'da, e, M'de M'si. Öyle düşünelim. Olursa A kabı tamamen dolar. A kabının tamamı da beş A'ydı. Buna eşit olur gibi bir yorum getireceğiz. Aradığım mı? Zaten şu değerleri de boşuna bulmadım. Peki şunu şuraya atalım.
beş B artı üç C çarpı M eşittir üç A. Gelelim şurada ufak işlemlere şimdi. Şimdi B üç K'ydı. beş ile çarparsan on beş K artı bak C beş K'ydı. üç G ile çarparsan on beş K, M ile çarp on beş K M. A yedi K'ydı. İşlem hatası umarım yapmadık arkadaşlar. Tamam. Tamam. B kabındaki suyun tamamı A kabına döküldükten sonra iki A artı beş B C kabındaki suyun tamamı diyor. C kabının hacmi. Tamam. Kaçta kaçı da A kabına dökülürse A kabı tamamen dolar. Yani beş A'ya eşit olur. İşlem hatası yapmadık. Devam. üç A beş B C beş K'ydı on beş A. Ha, üç A yirmi bir K'dır. Şunu karşıya atarım. on beş K M eşittir altı K. K'lar gider. Aradığım M altı bölü on beş olur. Yani üç nerede sadeleştirdim mi? iki bölü beş benim aradığım cevap olur arkadaşlar. Bursa. Periyodik sorudur. E, periyodik soru dışında ekstra zor bir tarafı yok. Fatma öğretmen öğrencilerin aynı boyutlara sahip resim kağıtlarına dikey ya da yatay olarak yaptığı resimleri yeterince uzun bir tabloda toplu iğne yardımıyla aşağıdaki gibi sergileyecek. Dikey ya da yatay olarak asılan resim sayıları birbirine eşit. Buna dikkat. Fatma öğretmenin elinde sınırlı sayıda toplu iğne bulunduğu için yan yana bulunan her iki top, her iki resim resmi toplu iğnelerden biri olarak şekilde asmaktadır. Tamam, güzel. Dikey resimler için iki toplu iğne, yatay resimler için üç toplu iğne kullanmaktadır. Kullanmıştır. Fatma öğretmen bu resimleri asmak için seksen iki tane toplu iğne kullandığına göre top, tabloda toplam kaç yatay resim vardır? Arkadaşlar şöyle bir düşünelim. Bak bir tane bundan bir tane bundan astık diyelim. Şöyle gösterelim daha mantıklı olacak. Burada biraz karışabilir kafam. Şöyle. Bak bir tane ortak. İki tane ortak olmayan. Astım bunları. Sonra bir tane daha getirdim. Bir tane daha getirdim. Bak. Görüyor musun? bir, iki, üç. Birbirinden bağımsız ikili ikili düşünürsen. Her bir ikilide, hatta şöyle gel alayım daha kolay gör. Heh. Her bir ikilide ne var? X tane var değil mi? Kaç tane ikili var diyelim? Her bir ikilide üç tane var. Pardon, üç tane toplu iğne var. Bir tane fazla sonda kalıyor ama bak. Bunları birleştiremiyorsun. X tane grup, her birinde üç tane var. üç X. Bir tane dışarıda var. Toplam kullanılan e, toplu iğne sayısını verir. O da seksen ikiymiş. üç x eşittir seksen bir, x yirmi yedi. yirmi yedi tane ikili var. E yirmi yedi tane ikili varsa yatayda da yirmi yedi tane, dikeyde de yirmi yedi tane resim vardır. Edirne.
beş. Mert ile Bülent pozitif tam sayıları kullanarak şöyle bir oyun oynuyor. Mert Bülent'e pozitif tam sayı söylüyor. Mert'in söylediği sayı tek ise Bülent bu sayının iki katının bir fazlasını alıyor. Mert'in söylediği sayı çift ise Bülent bu sayının üç bölü iki katından bir çıkarıyor. Mert Bülent'e bir sayı söyledikten sonra Bülent'in bulduğu sonuç on yedi olduğuna göre Mert'in söylediği sayı nedir? Arkadaşlar bir sayı söyleniyor. X. Şimdi bu sayının iki ihtimali var. Tek ise başka bir formül uygulanıyor. Çift ise başka. Tek ise iki katından bir fazlası alınıyor söylüyor Bülent. Çift ise üç bölü iki katından bir çıkarılıyor. Peki Bülent sonucunu on yedi bulmuş. Bunu da on yedi bulmuş. Bunlardan birini on yedi bulmuş. Ama net. Bunu bulursa on yedi, on altı, iki x on altı ise x sekiz. X sekizmiş söylediği sayı. E, tekse diye değerlendirdik. Olmaz. Buna bakalım. Bunu karşıya at. üç x bölü iki eşittir on sekiz. üç x eşittir otuz altı, x on iki. Bunu kabul ederim. Neden? Çift dedim. Çift buldum. O zaman en başta Mert'in söylediği sayının on iki olduğunu görüyorum. Edirne. Az bir dikkat yeter burada. Yukarıda bir taksi durağında A, B, C, D, E. Şöyle de hatta biraz yaklaşalım. Taksilerinin park halindeki sıralamaları verilmiş. Herhangi bir taksi duraktan ayrılıp geri döndüğünde en sağa yani arkaya gidiyor. Peki yani C ayrılırsa arkaya gelir vermiş örnek. Peki başlangıçtaki sıralamaya göre sadece iki taksi duraktan ayrılıp geri geldiğinde aşağıdaki sıralama oluşmuştur. Buna göre hangisi doğru arkadaşlar? Milyon tane olabilir. Ama e, taksi sıralaması yapmazsa, pardon, durağa ayrı, duraktan ayrılacak taksilerin sayısını sıralandırmazsa milyon kere aynı durumlar tekrarlanabilir. Ama iki tane ayrıldığında sadece nasıl olur? Bir defa D A'nın arkasına geçecek. Tamam mı? İlk şuradan bir kop. Buraya geldim. Hatta şöyle belirtmek daha güzel olacak arkadaşlar. Buraya A diyelim. Sen şuradan kalk. Götüremiyorum, götürdüm. Peki. E peki ama bir de şuna dikkat edeceksin. E, D'nin peşinde A var ama önünde de sadece iki tane araç var. E, iki tane var. Bundan ayrılmaması lazım. Neden? Bir araba ayrıldı duraktan. Geri geldi. Bir tane daha ayrılacak. Ya ayrılırsa önünde bir tane kalıyor. Buradan ayrılmayacak demek ki. E ayrılacak, tamam mı? E ayrılan duraktan. E gitti, sonra geri geldi buraya. Bak sıralama anca böyle sağlam. O zaman ben diyeceğim ki şöyle yapayım. Burayı kaldırmak istiyorum. bir numaralı, iki numaralı, üç numaralı, dört numaralı, beş numaralı taksi. E, B, C, D, A, E var. Şimdi bu öncülleri gösterebilirim. Hatta şurada niye göstermiyorsam enteresan bir şey oldu bu. B, C, D, A, E. Sıralama oralarda zaten burada var arkadaşlar. Peki öncüllere bakalım. beşinci sırada E taksisi bulunmaktadır. E bu doğru. İkinci sırada C vardır. Bu doğru. B ve C taksilerinin sıra numaraları toplamı altı. B ve C bir ve ikide topladım üç oluyor. E bu yanlış. Yani bir ve ikinin doğru olduğunu görüyoruz. C, A.
Hemen gelelim buraya. Yukarıda her katında iki daire bulunan dört katlı boş bir apartmanın daireleri daire numaraları ile gösterilmiştir. Bu apartmanla ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Apartmana taşınan her ailede on kutu şeker bulunmakta ve her aile kendisinden sonra taşınan bir aileye hoş geldin hediyesi olarak bir kutu şeker vermektedir. sekiz numaralı daire üç numaralı daireden önce taşınmıştır. Tüm daireler dolduktan sonra sadece bir dairede bulunan şeker sayısı, şeker kutusu sayısı daire numarasıyla aynı oluyor. Peki falan pişmeken vermişler. Burada iki bilgi zaten bize yetiyor sorunu çözmek için. Tamam, örnek vermiş bir tane. Peki son durumda bazı aileler taşındıktan sonra son durum böyle oluyor diyor. Öyle mi? Peki güzel. Hemen şöyle gelelim. Böyle bir tane ufak çizelim. Meselenin anlaşılması adına. Tamam. Burası güzel. Şimdi bak sırayla taşınıyorlar bak. Bir buraya ilk taşınan kişiye dikkat et. on kutu şeker var elinde. Hiç kimseye dağıtabilir mi arkadaşlar? Daha doğrusu on kutu var. Sonradan taşınacak olan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi daireye birer kutu bu adam vermeyecek mi? Evet. O zaman kendinde üç kutu kalacak. Kendinden sonrakilere şeker de verildiği için mesela şuraya gelen adam bir sonrakilere hediye vereceği için kendine bir daha gelmeyecek. Buraya taşınan ilk taşınandan bir tane almıştı. Kendi de on tane yine geldi, on bir tane. altı tanesini buraya verdi, beş tane. Bu kendinden önce taşınan bu iki daireden iki tane almıştı. on tane de kendi getirdi, on iki tane. Kendinden sonra taşınacak olan beş daireye verdi mi kaldı yedi tane. Bak üç, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi. Sıraya dikkat et. Bak. Peki güzel. Bak on üç, on, üç, beş bunlar dağıtılmış. üç, beş, on üç, on beş, on yedi. Bunlar, bunlar, bunlar dağıtılmış. Ne olacak? yedi, dokuz ve on bir şeker bulunan daireler şu üçünden biri. Peki kural ne demişti? Sadece daire numaralarından biri. İşte nedir? bir numaralı daire, iki numaralı, üç numaralı, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sadece bir dairenin daire numarasıyla şey, aldığı şeker numarası aynı olacak. Hangisi olabilir? Başka ihtimal yok. dokuz numaralı daire yok. on bir de yok. yedi olacak. A'nın yedi olduğu ortaya çıktı. A yedi. yedi de gitti. Şimdi B ve C'ye dikkat ediyorum. Se-, şu kuralda vermiş ama bize bilgiyi. sekiz numaralı daire üç numaralı daireden önce taşınmış. Önce taşınanın şeker sayısı daha az oluyor. sekiz numara önce taşındığına göre daha az şeker bulunan ihtimal onundur. Yanında dokuz şeker vardır. Burada on bir. B ne oluyor? dokuz. Ee, pardon. Evet, B dokuz da buraya C'yi yazmış. C on bir'di. Eksi dokuz. on sekiz eksi dokuzdan bunun da dokuz olduğunu net şekilde görüyoruz arkadaşlar. Kaçıncı soruyu hallettik arkadaşlar? Soru o kadar geniş ki aşağı gelemiyor. Yedinci soruyu da hallettik ve böylece de testimizi bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.